Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda çılgın sevimlilik var. Ona hoş geldin demek istiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz serisinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Ee, bu seriyi gerçekten çok sevmişsiniz. Ben de elimden geldiğince çok atmaya çalışacağım. Eğer siz de bu seride benimle birlikte oynamak istiyorsanız aşağıya yorumlara abi benimle de oynar mısın? Ee, I D'm bu, nickim bu diye yazarsanız gerçekten çok memnun olurum. Ee, hemen başlayalım. Ee, yumurta kabuğunda o şeyle olacak. Ben ee, neydi bunun adı? Piper olacağım. Maçlar atacağız. Ee, güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada videoya like atıp kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi baştan şunu söylemek istiyorum. Haritadan nefret ediyorum diyebilirim. Hiç güzel bir harita değil bence. Ee, ses ayarı biraz fazla, onu ayarlayayım hemen şuradan. Tamam, yani iyi galiba şu an. Tamam, güzel. Ee, biri gitti ama o bir oldu. Dynamike'ın bir olması bizim için sıkıntı. Umarım internet sıkıntıları çekmem derken internet sıkıntısını direkt başı gösterdi. Olmadı kendi internetime geçeceğim. Onu da e, ayarlarız da. Yalnız şu an sıkıştık. Mortis orada, şey burada. Yok ben ya başta ama bu şanssızlık gibi bence. Ee, bir de büyük kupalarda ben çok çift hesaplaşma alışkın değilim. O yüzden e, biz karakterlerimizi seçelim. Çift hesaplaşmayı birazcık daha aşağıda alt kupalarda oynayalım bence. O onu aldı. Tam e, ben de hiç videoyu durdurmaya gerek yok. Ya ben Max alacağım. Ee, hadi hemen hızlı hızlı maçlarımızı atalım derken Tara aldı. Ee, neyse sıkıntı yok. Ama Tara bu haritada biraz şey olabilir belki, bilmiyorum. Hiç kutu gelmedi bu sefer de şansımıza. Ee, ben ya böyle olmuyor ya. İnternet bir daha giderse ben hemen internetimi değiştireceğim, yoksa ee, olmayacak. Ama hayır ama hayır ama hayır. Biraz, ben biraz bir can doldurayım. Şu yukarıda bir tane kutu var, onu gördüm. Ee, şöyle hemen bu kutuyu alıyorum. O ultiyi boşuna çaktı ama ben gittim galiba. Dalmasaydın keşke ya. Sen biraz topuklasan çok güzel olacak. Ee, Tamam, şimdi ee, buradan güzel güzel ulti, güzel ulti ama Dynamike ya, ben çok kötü oynadım, kusura bakma kardeşim. Bir tane daha orada şarjörü de olmadı galiba. Ben hemen kendi internetime geçeceğim, daha iyi olacak çünkü. Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyoruz. Ee, kendi internetime geçtim. Bu sefer internet sıkıntısı çekmeyeceğimi düşünüyorum. Bakalım bu el bir birinciliği düşünüyorum artık. Ee, hadi bakalım. Şimdi sol tarafta bir Nani var. Başka birisi yok galiba ama o Nani bana şey yapar mı bilmiyorum. Sıkıntı ölüyor ya, ölüyor. Bir, bir de ben vursam, ben vursam harika. Ee, birlikte aldık onu. Ee, ortaya gitmem asla buradan. <laughs> Ortası bayağı sıkıntı. Ee, gel benimle kardeşim. O, bakalım. Şimdi ortada Poco, ha, Rosa varmış. İyi ki o kadar girmemişim derken Bit de var. Ee, şu bitten bir ulti doldursam. Bir, bir bit bir, bir adamsın yani. Öldün. Yeter bu bana. Ee, onu alabilirim aslında belki ama dalmayacağım o kadar ya. Biraz sıkıntı olur çünkü. Ee, ortada bekleyeceğim. Gelenleri buradan karşılayacağım. Şu bul gidiyor. O bulu arada kaynatırsak harika olur. O bulu da kesersek o takım da eğleniyor. Harika. Şimdi o ona çarpmamam lazım. Arkada, ya biraz bir can dolduralım bence biz. Ardından e, uzaktan uzaktan canlarını azaltmamız lazım. İlk Nani'yi halletsek zaten bence bu basit. E, <laughs> benim sıkıntı şu an Nani'de. Çünkü Nani'nin e, hasarı çok bildiğimiz gibi. Orada ezan okunuyor. Azallah Celle Celaluhu diyeyim. Şuradan o Nani'yi almamız lazım bizim. Ama Nani'yi de alamıyoruz ki. Hayır ya, bizi sıkıştırdılar. Çok kötü sıkıştırdılar hem de. Onu tutturamaz. Aynen tutturamadı. Ama bizim arkasında tutunabileceğimiz bir yer kalmadı. Şöyle çok güzel arkası şu an ya, yani pozisyonları değiştik. Harika oldu bu. Ee, şuna da bir tane vursak zaten gidiyor. Tamam, vallahi çok güzel bir pozisyon değişikliği oldu. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ama yani gerçekten bayağı iyiydi bence. Orada pozisyonumuzu çok iyi bir şekilde değiştirdik. Ee, Ve maçı kendi lehimize çevirdik. Ben yani demiştim kesin artık bitti yani. Bazen böyle olabiliyor gerçekten, o yüzden size de şunu söylemek istiyorum. Asla pes etmeyin. Yani adamlar on beş olsa siz bir olsanız bile pes etmeyin yani. Ee, sonuçta önemli olan iyi oynayan kazanıyor. Tabii on beş ve bir biraz fazla ama yani yine de onu söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten ne olacağı belli olmuyor, öyle diyeyim. Şimdi o Dynamike valla şu an benim sinirlerimi bozmaya başladı. Ben o Dynamike'dan ne yapabilirim? Alamam ki onu ama şu an. Duvar arkası adam. Ultim olsa belki dibine gideceğim. Onun da ultisi var. Beni şey yapar. Sprout hala burada değil değil mi? Şimdi o Nani aynen atacak, tahmin etmiştim zaten. Ama hayır, bunu tahmin etmemiştim. Neyse, biraz zeki çıkmış arkadaş, yapacak bir şey yok. Şunu da biz oradan fırsatçılık yapalım. Şu Primo'dan da ultimi doldursam. Doldu neredeyse. Bir vuruşa doluyor zaten. Onlar sekiz olmuş, sıkıntı. Geliyorlar bana. Burada Primo var kardeşim, bakabilir misin? Ee, boş ver ya. Primo'lar doldu zaten. Ama hayır, ama bunlar bize fokuslandı ya. sekizler. Ben buradan gideceğim. Ama Primo hala burada değil mi? O Primo'yu alın siz. Biz de şey yapalım. İkinci olalım en azından. Hala bir şansımız yok ama olsun. Ah be. Ama yani her türlü gidiyorduk. Carlo o taraftaydı, o öbür taraftaydı. Yani yine güzel bir maçtı bence. Bu arada yedi dakika olmuş. Daha birkaç maç daha atarız diye tahmin ediyorum. Bence maçlar güzel. İlk başta biraz kötü başlamış olabiliriz ama ile, e, yani düzelttik. Dediğim gibi ben yüksek kupalarda şeye alışkın değilim. Çift hesaplaşmaya. Tekte daha iyi oynuyorum. Ee, o yüzden arkadaşımız da güzel oynuyor. Onu da tebrik ederim. Ee, o şekilde. Video kaç dakika olacak bilmiyorum. on on beş dakika arası olur diye tahmin ediyorum. Ee, abi hayır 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 beni öldüremezsiniz siz. Altı canla kaçarım böyle. Allah Allah. Şimdi bu arada bu videoyu normalde başka bir arkadaş gelecekti ama onunla ee, bağlanamadık. Yani onunla şey yapamadık. Konuşamadık. Ee, o yüzden böyle oldu. Ee, yani eğer tekrar söylüyorum, siz de istiyorsanız bu şekilde birlikte oynamamızı ve videoya çıkmanızı, e, bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. I D'nizi, nickinizi, e, yazarak.
Ve şöyle bir sıkıntı da oluyor ama eğer e, iletişim kuramazsak, ay, heh, tamam onu aldım. İletişim kuramazsak e, yine olmayabiliyor. Yani o hayır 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 hayır. Çok arada kaynadım gibi bir şey oldu burada. Ama hayır ama ya. İlk onunki de oldu. İlk benimki de olsaydı oradan belki bir şeyle sıyrılacaktık falan. Ee, neyse ya. Ee, savaşçı mı değiştireceğim? Pam mi oldun? Tamam, ben de o zaman Nani oynayayım birkaç el. Telefon <laughs> düşüyordu az daha elimden. Bu arada Y T Studio'dan yorum gelmiş. Ona da videodan sonra bakarım. <laughs> Niye söyledim bunu bilmiyorum. Ama yorumlarınıza gerçekten hepsini tek tek okuyorum. Ee, hatta bazen sinirim bozuluyor. Neden bunun bildirimi gelmedi diye sinirleniyorum. Ama yani niye gelmiyor bazıları bilmiyorum. Çok atılınca falan gelmiyor galiba da beni burada bırakmayaydın keşke tek başıma ya. Ama hayır ya. Bu el bence biraz şanssızdık. Ama daha düzelteceğiz gibime geliyor. Tekrar oyna yap lütfen. Lütfen tekrar oyna yap. Bir daha buradan uzamasın. Daryl. Tam Daryl iyi. Yakın karakter, Nani uzak karakter. Vay be. Hallederiz bence. Biz bu maçı aldık gibime geliyor. İnşallah. Tabii oyunculuğumuza bağlı, e, ve şansımıza da bağlı. Spawn olduğumuz yer, e, diğer insanlar, karakterleri, yükleri falan her şeye bağlı bu işte. Bu arada bu Daryl'ın adı neydi ya? Futbol Daryl. Aa bir dakika. Aa, tövbe. Bir... Aa ben bunun adını nasıl unutabilirim? Maskot Daryl, Maskot Daryl Allah'ım. Vallahi değişeyim. Ee, şimdi buradaki tik gitti zaten. Şu aşağılara biraz ateş etsem belki birine tutar. Tutuyordu az daha <laughs> Nani'ye. Ay tuttu, harika. Şurada da bir Colt var şuralarda. Şöyle bir şeyler yaparsak tutmadı. Gel Daryl'cim gel gel. Sen misafirliğe mi geldin bize? Sen misafirliğe mi geldin? Biz böyle ağırlıyoruz misafirlerimizi. Şimdi ee, üst taraftan dolanacağım ben. O tarafa mahsur kalmak istemiyorum. Sonra ölürüz çünkü ortaya atlasak. Keşke sen de gelseydin. Ee, şöyle. Ya gel ya, ne geliyorsun Allah Allah. Bir de aksesuarını basıyormuş gibi duvara gidiyor.
Şu burada biri yok tam. Ama bu tik bizi hiçbir yere sokmuyor ki. Oğlum sen nasıl tiksin ya? Aa, baya pro. Tik güzel ya. Oraya bir Daryl gitti daha demin. Ee, ben öleceğim burada yalnız. Al işte. Ee, sen de keşke canın azalmadan oraya girseydin de. Zehirde can azaldı bayağı. Ya neyse ya. Ee, devam ya. Bence de devam. Son birkaç el daha atarız. Umarım şu dışarıdaki ses size gelmiyordur. Şimdi başladılar. Ya oğlum niye başlıyorsunuz ya? Ayıp. Bir videom <laughs> bitseydi. Hiç sormuyorsunuz gelip de senin YouTube kanalın var mı diye. Yani kim sorar? Bilmiyorum. Ee, ben niye hemen ölüyorum ya? Aa, daha demin ne saçmaladım <laughs> onu da bilmiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Değişeyim işte ben yani, yapacak bir şey yok. Şuradan ben onu duvar arkası vuramam. Vururum ya, gel la. Oğlum ne yapıyorsun ya? Gel biz kaçalım kanka. Şu ama ama bana vurma bak. Ortaklaşa o adamı alabilirdik ama sen bana sıkmaya çalıştın. Yani bu da demek oluyor ki o adam ölmemeli. Oğlum Dynamike öldür onu. Oha onlar ne oluyor burada ya? Hiçbir şey anlamadım. Herkes birbirini öldürdü. Maç bitti. Yo hala dört takım var yani. İşte işin saçma tarafı da o. Ben bu ikisini alırım. Mike saldı. Adamsın Mike. Hayda o tik kafası bir şey yapamadı. Mike nerede oğlum? Mike kaçırdık mı? Oğlum sen nereye gidiyorsun ya? Aa, Mike'a bak. Ya sen... Ya ben ona tek atabilirdim. Sol yaptı. Oto bastım ben ya. <laughs> Ee, son bir kere de ben ne olacağım biliyor musunuz? Crow olacağım. Ardından da sen de al hemen. Ardından da yeter bence bugünlük. Ee, hadi biraz hızlı lütfen. Onun hani eskiden kalmaydı. Onun, onun için mi seçtim bilmiyorum ama yani umarım onun için değildir. Yani iyi oynadın, yani hangisini istiyorsan onu alsaydın. Ee, neyse.
Oğlum şimdi Crow'um ben. Bana bir şey yapamazsınız. Çünkü benim canım çok az, tamam mı? Ama hızlı olayım yani. Öyle bir sıkıntınız var sizin. Başınıza belayım. Gel. Şimdi Brock sen öldün. Ama ben öldürmedim. <laughs> Ama öldün yani. Şimdi o Surge ışınlanacak buraya. Ben adım gibi eminim. Yeni aklıma geldi ama yani. Şimdi senden bir ulti doldursam diyeceğim. Bir tane vurabildim. Ama Surge geliyor. Tam gitsin. O Surge'ü yaklaştırmayacağım. Ee, bakalım. Buradan gel vur bayağı bir. Şu Surge gitti, güzel. O takım direkt gitti. Orası çok güzel. Ya Genie ve Piper. Ne yapıyorsunuz? Enerjilerinizi alırım. Şöyle bir onlara da vurdum galiba. Bu galiba değil, vurdum. Ee, güzel bir ultim de olsaydı şu Max'in üzerine atlasaydım çok iyi olacaktı. Şu aşağıdan ben ultimi doldurmaya karar verdim. Ama onlar gitti. Ee, gel buraya saklanalım. Saklan gel. Sak- ateş etme, ateş etme. Gel buraya, gel gel gel. Gel lo gel, Allah Allah. Bir canın da olsun. Şimdi tamam. Bu ikisi ne, ben neden bulaşıyorum hiçbir fikrim yok. Ultimi kullanmış oldum. O kadar biriktirdikten sonra. Ee, o Max şuradan. Abi ben orada Piper'a mı öldüm? Ya hayır ya. Neyse. İkinci olduk. Ya neyse ya, yapacak bir şey yok. Bence güzel maçlardı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ben videoda da gerçekten eğlendim. Ee, Çılgın Sevimli'ye videoya geldiği için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.